Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Evet bugün sizinle beraber ee, Soccer Stars oynayacağız. Nerede? Ha, burada. Arkadaşlar beş tane maç yapacağız. beş maçın beşini de kazanan kazanıyor. yüzde yüz adam kazanacak. O kadar eminim ki yüzde yüz adam kazanacak. Çünkü adam geçen maç beni felç etmişti. Yani golleri o kadar güzel ki adamın. Bak şimdi bak. Direkt oldu, gördünüz mü? Ta oradan gol atıyordu. Ya direkt çakacağım ya. Nasıl direkt ya? Aa, boş kale. Hadi. Boş kale. Boş kale. Şut. İşte bu be. İlk golümüz. Ama ne? Şut. Ya çıldıracağım ya. Aa, gol. İşte. Ne yaptık ya? Yok artık. Oradan bana nasıl gol atsın bu adam? Atar arkadaşlar, bu arada şaka yaptım. Atar. Atar. Oh, atamadı be. Gol bak. Buradan gol. Şaka yaptım. Hayır. Olamaz ya. Ya çıldırmak İmkansız. Atardı ama imkansız yani. Oradan ben bile atamam. Şut. Olmadı adamınki. Şimdi bende. Hadi oğlum ya. Şut. Ya çıldıracağım. Ha, adamdaymış.
Adam vuracak. Ya hayır bak, gol olursa. Oh, çıkardık. İyi halt yedim anası satayım. Oha, oradan gol mü? Yok artık. Olmaz zaten. Arkadaşlar var ya, o adam oradan atsın. Adamı kral, adama kral derim. O nasıl gol derim ya? Şut. Adamınki olmadı. Hadi hadi hadi. Ya çıldıracağım. Aa, boş kale. Hadi. Ya direkt. Abi bıktım şu direklerden ya. Boş kaleye direkt vuruyoruz ya. Ya ağlam ağlamalık, harbiden ağlamalık. Hadi buradan gol bari. Ya atacağın şuta. Topa bile değemedim anasını satayım. Ya ne yapıyoruz ya? Çakacağım ya. Ya ooo. Bu ne ya? Neyse, adam bir sıfır yeniyor beni. bir sıfır şu an adam yeniyor. Oradan da atacaktı anasını satayım. Golü kes. Ya ben bunu buradan nasıl çıkaracağım şimdi? Ya ooo. Adam var ya. Çok pis görüyor ya. Ananı satayım. Oradan gol yiyecek. Penaltı. O direkt.
Şimdi turnuva önce bir tane yazısı geliyor. Ya kandıramadım. Ender, süper Ender bir şey gelmedi. Ama efsane geldi. Hadi başlayacağım. Turnuva kutusu geldi. Açıyorum. Ender oldu. Oy. Güzel. Sıra ikinci oyunda. Hadi bakayım, oyun başladı gene. Direkt bombalarımı atıyorum. Hop.
Evet arkadaşlar. Durum bir bir. Durum bir bir oldu. Ben bir, adam bir. Ben de birim, adam da bir. Adam işini biliyor anasını satayım. Çıkarmıyor kalecileri. Çok güzel gördüm var ya orayı. Orayı çok pis gördüm arkadaşlar. Efsane gördüm orayı. Ya ananın ya. Oha, saat beşe geliyor.
Ne? Ya şaka mısın? Ya ağlayacağım ya.
Direkt şu an gebermeye
Ya ne yapıyoruz ya? Gol atmazsa iyi. He, atmadı.
en de iniyorsun çünkü
Pardon, atamadı.
Yaptım boya bak. Of. Uzaya gitti.
Oha. Direkt sandım. Ya ananı satayım ya. Ya o. Abi çok güzel ya. Efsane goller atıyor adam. Şaka yaptım.
Bir kere şu an yanıma.
Hadi lan. Hadi oğlum. Ya ananı satayım ya. Hadi be. Gol. Ya nasıl gol değil ya? Ya oradan gol at var ya. Oh kaleci.
Oy,
Ya o. O atamadı. Ay. Vallahi yiyorduk he.
Gerçek olarak ikinci.
Yüzde yüz goldü bu arada o. O yüzde yüz goldü. Yani o şutun gol olmama şansı yoktu ama adam atamadı. Ve işte bu. Şu an iki bir ben yeniyorum. Üç tane maç yaptık. Bir tanesini adam yendi. İki tanesini ben yendim.
Çok uzak fazla yapıştırıyor ama gene de geliyor. Bak uzak fazla yapıştırıyor. Vurdum bak yapıştırıyor. Uzaktan yapıştırıyor. Aşırı uzaktan yapıştırıyor ya. Çok fena özellik. Bak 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 çakalına bak.
Pardon. Ee, iki, aynen iki tanesini ben yendim. Bir tanesini adam yendi. Ay bir tane en baştakini adam yendi. Bir tanesini ben yendim. Süper gol bu arada. Bir tanesini ben yendim. Ay bir tanesini adam yendi en baştaki. İki tanesini ben yendim. Bu dördüncü maç işte.
Aksesuar yaptım. Bunu attım B'ye kadar. Oy patlar mı? Tamam yakışmadı ya. Ooo kardeşim B ne yaptı? Öldü o. Boom. Oo mükemmel combo yaptı şu an. Gerçekten B orada manyak oynadı.
Hadi! Ya çıldıracağım. Aa gol. Yüzde yüz gol bu. Gol olmama şansı yok.
Mükemmel oynadı.
Ya direkt. Abi kaç direk oldu Allah aşkına? Sayar mısınız bir? Kaç direk oldu ya?
Oldu. Verdi. dokuz tane fark oldu.
Hay oy.
on dört yendik. Mükemmel oyundu. Patates aksesuarı ikiye ve tek sayıda mükemmel bir oynadı. İki sayıda da aferin diyorum. İşte bu. Üzüldüm
Adam kazandı. Ee, iki maç daha yapacağız. Şu an durum iki iki. Başladı maçımız. Şu an durum iki iki arkadaşlar. beş olan kazanır. Tamam. Hadi be. Oğlum ya. Oradan gol atarsa var ya. Atar bu arada. He, atamadı. Oha. Buradan gol olmaz ki oğlum. İmkanı yok. Gol ya. Ya abi kaleyi boş bırakıyoruz ya. Kaleyi neden boş bırakıyoruz? Sokacağım böyle işe ya. Abi yok artık ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya böyle şans, bu kadar şans olamaz ya. Allah'ım adam ne biçim görüyor ya. Adamın görüşü var ya, görüş değil anasını. Görüşü görüş değil. Hayvan gibi görüyor lan. Oğlum efsane görüyor. Oradan bir daha atarsa var ya kapatırım, silerim lan bu videoyu. Yüklemem, Allah çarpsın yüklemem. Bu ne oğlum? Oradan da atıyordu he. Allah Allah. Gol. He, değilmiş. Şu an durum üç iki. Şu an üç iki durum. Ee, bakalım neler olacak. Bu videoyu sev... Bu video sardı mı? Hiç sarmadı. İkidir kaybedip duruyoruz çünkü. O yüzden sarmadı. Hadi kazansam adam kaybetse. Pardon, adam bazen kazansa. Hep hep ben kazansam. Adam adam e, şey kazansa, az kazansa. Ben çok kazansam iyi. Baksanıza oğlum ya. Gol yedik gene. Aha gene gol. Oo, direkt. Oğlum bu direklerden nefret. Ya çıldıracağım ya. Ya gitti maç. Gitti maç. Aa gitmedi. Hadi lan. Oo olmadı. Aha gol. İşte bu. Yes. İşte bu be. Şut. Şut. Ya. Abi oradan da atıyordu ya. Ya ağlayacağım şimdi sinirden ya. Oradan atsaydı yemin ederim çıldırırdım. Bu oyuna gol atıyor ya adam. Bu nedir oğlum?
Biraz da biz atalım gol anası satayım. Sıfır golüm var neredeyse. Adam hayvan gibi. Adam beni resmen yendi, yenecek yani. Oradan gol mü atacağım birader? Atamazsın zaten. İşte bu. Şut. Ya o nasıl şut ya? Yok artık. Ya attığım pasa bak. Attığım pasa bak ya. Ya ooo. dört iki oldu durum ya. dört iki. Yenileceğim herhalde. Herhalde değil, yenileceğim zaten. Vay güzel gol. Neyse. Ben maça odaklanacağım. Oha atıyor bunu. Ya ben şimdi bu karmaşıkta nasıl gol atayım? Biraz açılın oğlum ya. Bu kadar hayvanlaşma lan. Rakip. Yani adam. Abim artık ne diyeyim. <laughs> Bu kadar hayvan olunamaz ya. Bu nedir oğlum ya? Ya yok artık. Adam direkten benim kaleme gol atıyor ya. Kaleden kaleye gol atıyor ya. Gerçek hayatta imkansız bu arada. Olmaz. İyi bari bu sefer direkt olmadı. Ting diye ses geldi ama direkt değil o. Sanırsam. Hadi hadi. Ya uzaklaştır ya. Oy!
Ya direkt senin var ya gelmişini geçmişini yedi ceddini söveceğim artık, olmayacak bak. Bak günaha giriyorum sövmekle. Beni günaha sokma. Ananı ya. Kendi kalesine atıyordu lan. Gol be. Yes. Evet dört üç oldu durum. beş olan kazanacak. Kazanan günün şampiyonu olacak arkadaşlar. Uy çok güzel attı. Adam da atıyordu ya. Sinirlendi adam. Adam da hemen sinirleniyor he. İki gol atıyoruz anasını satayım. Onunu satayım. Oğlum efsane kazandım lan. dört dört. Hadi çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Helal be. Çeviriyoruz anasını satayım. Güzelmiş lan. Hadi be. Ya abi şaka mısın ya? Ya kaybedeceğiz. Oğlum doğru düzgün oynamam lazım ya. Doğru düzgün oynamazsam var ya. Yemin ederim. Abi ya gol yiyorduk. Bak adamın yaptığı hareketi görüyorsunuz değil mi? Adam mantıklı oynuyor. Final maçı ya. Görüyorsunuz mu bak. Adam neler yapıyor. Gerizekalı. <gasps> Oğlum var ya. Gol oluyordu az da. Ya çıldıracağım ya. Gol abi ya. Gol. Tamam saldım ya. Saldım. Uy! Kaleci tuttu. Güzel. Ya ananı satayım seni. Ya onu da çıkart. Aa atamadı. Hadi abi sakin oynayalım. Güzel oynayalım. Sakin oynayalım. Hadi. Ya abi kalesi bomboş ya. Aa kendi kalesine attı gerizekalı. Güzel.
Hadi be. Babayı çıkarır onu. <laughs> Nasıl çıkardı lan onu? Ananın gözü anasını satayım ya. Ya çıldırmalık harbi. Ha işte bu. Yes. Ya çıldıracağım. Ya abi yürü git Allah aşkına ya. Ya tamam saldım. Saldım tamam saldım. Saldım yürü git ya. Saldım. Saldım ya.